Merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlere neden göbek yağlarından kurtulamıyorsunuz biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle altta yatan kronik bir rahatsızlığınız olabilir. Mutlaka buna baktırmanız gerekiyor. İnsülin direnciniz yüksek olabilir. Yeterli miktarda C vitamini almıyor olabilirsiniz. Vücudumuzun ihtiyacı olan suyu tüketmiyor olabilirsiniz. Düzensiz bir uyku şekliniz varsa ve yeterli derecede uyumuyorsanız, hareketleriniz kısıtlıysa ve yağ ve şekeri çok fazla tüketiyorsanız bunlara bağlı olarak göbek yağlarınızı eritemiyor olabilirsiniz. Öncelikle ne yapıyoruz? Birinci olmazsa olmazımız uykumuzu düzenliyoruz. Uykumuzu günlük yetişkin bir bireyin 6 ila 8 saat uyuması yeterlidir. Yeterli derecede uyuduktan sonra sabahları kalkar kalkmaz mutlaka bir bardak suyumuzu içiyoruz aç karnına kahvaltıdan önce. Bunu olmazsa olmaz yaşam kuralımız haline getirelim lütfen. Onun dışında gün içinde lifli gıdalar tüketmeye özen gösterelim ve protein ağırlıklı beslenelim. Hareketlerimize çok önem verelim. Bütün olay harekette, bütün gün yediğinize dikkat etseniz bile hareket etmediğiniz sürece, o kaslar çalışmadığı sürece hiçbir faydası olmayacaktır. Bunlar hepsi birbirini dengeleyen faktörlerdir. O yüzden lütfen yağlarınızdan kurtulmak istiyorsanız birinci önceliğimiz uykuyu düzenlemek, ikinci önceliğimiz de bol sıvı tüketmek. Ondan sonra da hareketlerimize dikkat etmek. Yapabiliyorsak haftada 2 gün mutlaka kardiyo yapabilmek. Onun dışında geri kalan günlerde de haftada 3 gün mutlaka yürüyelim. Ondan sonra zaten azmederseniz başarırsınız.